Bismillahirrahmanirrahim. Bismi men tusabbihu lehus semavatu ve bi kelimatin nucum ila ahir. Esselamu aleyküm ve ala ihvanikum ila ahir. Bismi men tusabbihu lehus semavatu bi kelimatin nucumi ve şumusi vel ekmari ve seyyarat. Esselamu aleyküm ve ala ihvanikum ve rahmetullahi ve berekatuhu bi adedin nucumi fis semavat. O zatın adıyla ki semavat kendisini yıldızların, güneşlerin, ayların ve gezegenlerin kelimeleriyle tesbih eder. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, semalardaki yıldızlar sayısınca sizin ve kardeşlerinizin üzerine olsun. Aziz kardeşim ve sevgili arkadaşım, şimdi yüz tabakalık fıtri bir sarayın en yukarı menzilinde bulunuyorum. Sen de manen burada hazır ol. Bir parça sohbet edip konuşacağız. İşte kardeşim. Evvela, evvelki mektubumda bütün sözlere dair sual etmiştim ki, İçlerinde cerh edilecek hakikatler var mı? Veyahut avama izharı muzır şeyler bulunuyor mu? Yoksa yalnız otuz ikinci sözün üçüncü maksadı için değildi. Saniyen sana nokta risalesini gönderiyorum. Aciptir ki eski Said'in kuvveti ilmiyle, nazarı aklıyla anladığı ve gördüğü hakikatleri senin kardeşin şuhudu kalbiyle, nuru vicdanla gördüğüne tevafuk ediyor. Yalnız bazı cihetlerde noksan kalmıştır ki yirmi dokuzuncu sözde tekmil edilmiş, hususan ahirdeki remizli nükte ve remizli nüktenin sırrı beyanında çok hakikatler noktada yoktur. yirmi dokuzuncu sözde vardır fakat birbirinden çok uzak bu iki Said'in aklı, kalbi bu derece ittifakı aciptir. Salisen Şeyh Mustafa'ya selamımı tebliğ ile beraber de ki yazdığın kader sözü beni çok memnun etti. Duayla kardeşlik hakkını eda ettiğin gibi bunun yazmasıyla talebelik hukukunu dahi kaza ettin. Allah senden razı olsun. Yazdığını Abdülmecid'e gönderiyorum. O yüzlerce adama okutturacak. Her birisinden sevap sana gelecek. Rabian, kardeşimiz Abdülmecid'e bir mektupla bazı sözleri gönderiyorum. Sen gayet ehemmiyetli bir tarzda postaya ver. Adres, Ergani Osmaniye'de esnaftan Vanlı Şehabettin Efendi vasıtasıyla Vanlı Abdülmecid Efendi'ye. Bu adresi yeni hurufla mektuba ve emanete yazınız. Kardeşiniz Said Nursi. Mektubatta on sekizinci mektubun başı ve ikinci mesele-i mühimmedeki sualinin cevabına bir zeyildir. Bismihi subhanahu ve immişin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz Sıddık, muhlis kardeşim Hulusi Bey. Suallerinize dair bir cevap yazmıştım. Kardeşimiz Hüsrev bir izah istedi. O zat ruhen size benzediği için onun istizahına sen de iştirak ettiğini tahayyül ettim. Bu zeyli yazdım, size gönderdim. Hem Kerameti Gavsiye'nin birinci satırına dair bir parça gönderildi. Onun ahirine yazarsınız. Hem Kerameti Gavsiye ile münasebettar bir nükte-i Kur'aniye gönderdik.
Meşrebimize muhalif olan bu izharı esrara beni sevk eden manevi ihtarla kardeşlerimizin sahiye ziyade şevk ve gayrete gelmelerine bir vesile olmasıdır. Hakikaten bir vakit futur geldi, tevafuk çıktı, şevki tazelendirdi, bir zaman yine futur baş gösterdi, keramet-i gavsiye çıktı, gayreti çok ziyadeleştirdi. Ben bu haletten anladım ki izharından hizmetimize zararı yok, olsa olsa nefsime zarardır, zaten nefsim hizmete feda olmaya hazırdır. Başta muhterem pederiniz Fethi Bey, Hoca Abdurrahman, Kemaleddin, Ömer Efendi olarak risalelerle alakadar olan zatlara selam ve dua ediyorum ve dualarını istiyorum. El-Baki huvel-Baki, kardeşiniz Said Nursi. Hulusi'nin ikinci sualinin cevabına bir zeyildir. Sual: Muhyiddin Arabi vahdetül vücut meselesini en yüksek bir mertebe telakki ettiği gibi, ehli aşk bir kısım evliya-i azime dahi ona ittiba etmişler. Bu meslek en yüksek mertebe olmadığını, hem hakiki olmadığını, belki bir derecede ehli sekir ve istiğrakın ve ashab-ı şevk ve aşkın meşrebi olduğunu diyorsun. Öyleyse muhtasaran sırrı veraseti nübüvvetle ve Kur'an'ın sarahatiyle gösterilen tevhidin yüksek mertebesi hangisidir göster. El cevap: Benim gibi hiç ender hiç aciz bir biçarenin kısa fikriyle bu yüksek mertebeleri muhakeme etmek yüz derece haddimin fevkindedir. Yalnız Kur'an-ı Hakim'in feyzinden gelen gayet muhtasar bir iki nükteyi söyleyeceğim. Belki bu meselede faydası olacak. Birinci nükte, vahdetül vücudun meşrebine ve saplanmasına çok esbab var. Onlardan bir ikisi kısaca beyan edilecek. Birinci sebep, mertebe-i rububiyetin hallakiyetini azami derecede zihinlerine sığıştıramadıklarından ve sırrı ehadiyet ile her şeyi bizzat kabzayı rububiyetinde tuttuğunu ve her şeyi kudret ve ihtiyar ve iradesiyle vücut bulduğunu kalplerine tam yerleştiremediklerinden her şey odur veyahut yoktur veya hayaldir veya tezahuriyedir veya cilveleridir demeye kendilerini mecbur bilmişler. İkinci sebep, firakı hiç istemeyen ve firaktan şiddetle kaçan ve ayrılıktan titreyen ve buğdiyetten cehennem gibi korkan ve zevalden gayet derecede nefret eden ve visali ruhu ve canı gibi seven ve kurbiyeti cennet gibi hadsiz bir iştiyakla arzulayan aşk sıfatı her şeydeki akrabiyeti ilahiyenin bir cilvesine yapışmakla firak ve budiyeti hiçe sayıp lika ve visali daimi zannederek la mevcude illa hu diye aşkın sekriyle ve o şevki beka ve lika ve visalin muktezasıyla gayet zevkli bir meşrebi hali vahdetül vücutta bulunduğunu tasavvur ederek müthiş firaklardan kurtulmak için o vahdetül vücut meselesini melce ittihaz etmişler. Demek birinci sebebin menşei aklın gayet geniş ve gayet yüksek olan bazı hakaiki imaniyeye yetişmediğinden ve ihata edemediğinden ve aklın iman noktasında tamamıyla inkişaf etmediğindendir. İkinci sebebin menşei kalbin aşk noktasında fevkalade inkişafından ve harikulade imbisatından ve genişliğinden ileri gelmiştir. Ama sarahati Kur'aniye ile veraseti nübüvvetin evliya-i azimesi ve ehli sahv olan asfiyanın gördükleri mertebe-i uzmayı tevhid ise hem çok yüksektir hem rububiyet ve hallakiyeti ilahiyenin mertebe-i uzmasını hem bütün esma-i ilahiyenin hakiki olduklarını ifade ediyor ve esasatı muhafaza edip ahkam-ı rububiyetin muvazenesini bozmuyor. Çünkü derler ki Cenab-ı Hakk'ın ehadiyeti zatiyesiyle ve mekandan münezzehiyetiyle beraber her şey bütün şuunatıyla doğrudan doğruya ilmiyle ihata ve teşhis edilmiş ve iradesiyle tercih ve tahsis edilmiş ve kudretiyle ispat ve icat edilmiştir. Bütün kainatı bir tek mevcut gibi icat ve tedbir ediyor, bir çiçeği kolaylıkla halk ettiği gibi koca baharı dahi o suhuletle halk eder. Bir şey bir şeye mani olmaz, teveccühünde tecezzi yoktur. Aynı anda her yerde kudret ve ilmiyle tasarruf noktasında bulunuyor. Tasarrufunda tevzi ve inkısam yoktur. on altıncı söz ve otuz ikinci sözün ikinci mevkifinin ikinci maksadında bu sır tamamıyla izah ve ispat edilmiştir. La müşahate fit temsil kaidesiyle temsildeki kusura bakılmadığından gayet kusurlu bir temsil söyleyeceğim, ta iki meşrebin bir derece farkı anlaşılsın. Mesela harika ve emsalsiz gayet büyük ve gayet zinetli, şark ve garba bir anda uçacak ve şimalden cenuba ulaşan kanatlarını kapayıp açacak yüz binler nakışlarla tezyin edilmiş ve kanadının her bir tüyünde gayet dahiyane sanatlar derc edilmiş bir tavus kuşu farz ediyoruz. Şimdi seyirci iki adam var. Akıl ve kalp kanatlarıyla bu kuşun yüksek mertebelerine ve harika zinetlerine uçmak istiyorlar. Birisi bu tavus kuşunun vaziyetine ve heykeline ve harikulade her bir tüyündeki kudret nakışlarına bakar ve gayet aşk ve şevk ile sever. Dakik tefekkürü kısmen bırakır ve aşka yapışır. Fakat görür ki her gün o sevimli nakışlar tahavvül ve tebeddül eder, sevdiği ve perestiş ettiği o mahbublar kaybolur, zeval buluyor. O adam kendine teselli vermek ve aklına sığıştıramadığı vahdeti hakiki ile, rububiyeti mutlaka ve ehadiyeti zati ile, hallakiyeti külliyeye malik bir nakkaşın bir nakşı sanatıdır demek lazım gelirken, O itikat yerine bu tavus kuşundaki ruh o kadar âlidir ki onun saniyi onun içindedir veya o olmuş. Hem o ruh vücuduyla müttehid, vücudu ise sureti zahiriye ile mümteziç olduğundan o ruhun kemali ve o vücudun yüksekliği bu cilveleri böyle gösterir. Her dakika başka bir nakşı ve ayrı bir hüsnü izhar eder. Hakiki ihtiyar ile bir icat değil, belki bir cilvedir, bir tezahürdür der. Diğer adam der ki, bu mizanlı ve nizamlı gayet sanatkârane nakışlar katı bir surette bir irade ve ihtiyar ve kast ve meşiyeti iktiza eder, iradesiz bir cilve, ihtiyarsız bir tezahür olamaz. Evet, tavusun mahiyeti güzel ve yüksektir. Fakat onun mahiyeti fail olamaz. Belki münfaildir. Faili ile hiçbir cihette ittihad edemez. Ruhu güzel ve âlidir. Fakat mucit ve mutasarrıf değil. Belki ancak mazhar ve medhardır. Çünkü her bir tüyünde bilbedahe nihayetsiz bir hikmetle, bir sanat ve nihayetsiz bir kudretle bir nakş-ı zinet görünüyor. Bu ise iradesiz, ihtiyarsız olamaz. Bu kemali kudret içinde kemali hikmeti ve kemali ihtiyar içinde kemali rububiyeti ve merhameti gösteren sanatlar, cilve, milve işi değil. Bu yıl yaldızlı defteri yazan katip onun içinde olamaz. Onunla ittihat edemez. Belki yalnız o defter, o katibin yazı kaleminin ucuyla teması var. Öyleyse o kainat denilen misali tavusun harikulade zinetleri, o tavus halikinin yaldızlı bir mektubudur. İşte şimdi o kainat tavusuna bak, o mektubu oku, katibine maşallah, tebarekallah, subhanallah de. Mektubu katip zanneden veya katibi mektup içinde tahayyül eden veya mektubu hayal tevehhüm eden elbette aşk perdesinde aklını saklamış, hakikatin hakiki suretini görmemiş. Vahdetül vücudun meşrebine sebebiyet veren aşkın envaından en mühim ciheti aşkı dünyadır. Mecazi olan aşkı dünya, aşkı hakikiye inkılap ettiği zaman vahdetül vücuda inkılap eder. Nasıl ki insandan şahsi bir mahbubu muhabbeti mecazi ile seven, sonra zeval ve fenasını kalbine yerleştiremeyen bir aşık mahbubuna aşkı hakikiyle bir beka kazandırmak için mabut ve mahbubu hakikinin bir ayni cemalidir diye kendini teselli eder, bir hakikate yapışır, öyle de koca dünyayı ve kainatı heyeti mecmuasıyla mahbub ittihaz eden, sonra o muhabbeti acibe daimi, zeval ve firak kamçılarıyla muhabbeti hakikiye inkılap ettiği vakit, o çok büyük mahbubunu zeval ve firaktan kurtarmak için vahdetül vücut meşrebine iltica eder. Eğer gayet yüksek ve kuvvetli iman sahibi ise, Muhyiddin Arabi'nin emsali gibi Zatlara zevkli, nurani, makbul bir mertebe olur. Yoksa vartalara, maddiyata girmek, esbapta boğulmak ihtimali var. Vahdet-i şuhud ise o zararsızdır. Ehli sahvın da yüksek bir meşrebidir. Kardeşiniz Said-i Nursi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.